Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allah. Ve yuştaratu niyetu sucudi littilaveti la et-ta'yinu. Ve yuştaratu şarttır arkadaşlar. Niyetu sucudi, tilavet secdesi yaparken secdeye niyet etmek şarttır. La et-ta'yinu. Yani şu okumuş olduğum şu ayetin secdesini yapıyorum diyerekten tayin, tayin şart değildir arkadaşlar. Diyelim birkaç tane ayet okudunuz, birkaç tane secde yaparsınız. Beş tane okudunuz, beş tane secde. Hatta lev kâne aleyhi secedatun, diyelim ki daha önce okumuş olduğu ayetler için secde yapmamışsa, müteaddidetun, yani birden fazla, pardon, üçten üç ve daha fazla arkadaşlar üzerine secde varsa fealeyhi en yescude adedeha, diyelim üç ayet okuduysa üç secde, beş ayet okuduysa beş secde yapması lazım. Ve leysa aleyhi en yuayyine enne hâzihi secdete li ayeti keza ve hâzihi li ayeti keza. Bu secde şu suredeki şu secde ayeti içindir. Şu secde şu suredeki şu ayet içindir diye belirtmesine gerek yok. Ve yubtiluha ma yubtilu es-salate minet tekellumi vel kahkahati vel hadefi kable ref'i ala kavli Muhammedin. Evet, tilavet secdesini arkadaşlar e, namazı bozan şeyler onu da bozar. Diyelim ki secde ederken kişinin konuşması, kahkaha atması veya abdestinin bozulması, İmam Muhammed'e göre secdeden daha kalkmadan bunlardan herhangi birisi gerçekleşirse secdesi bozulur. Ve huve el esahhu, esah görüş olan budur diyor. Hilafen li Ebi Yusuf'e, İmam Ebi Yusuf'a göre alnını secdeye koymakla beraber secde gerçekleşmiş olur. İmam Muhammed'e göre alnını secdeden kaldırdıktan sonra secde gerçekleşmiş olur. Ve men semi'aha min musallin, Bir adam diyelim ki camiye girdi arkadaşlar. İmam da secde ayetini okuyordu. Okudu. Vaktede bihi ve secde ayetini bitirdikten sonra imam kendisine uyarsa herhangi birisi kable en yescude el musalli leha, yani daha imam secdeye varmadan bu kişi imama uysa leha yescudu ma'ahu, imamla beraber secdeye gider. Yani namaza başlar ve imam secdeye giderse o da secdeye gider. Ve in ikteda ba'de ma secede leha, eğer namazın dışındayken tilavet secdesini duyarsa arkadaşlar ve imama da imam secde ettikten sonra uyarsa fe in kâne iktidâuhu fi'r rek'ati elleti tuliyet fiha sakatet anhu. Eğer arkadaşlar imama iktida ettiği o rekatın secdesini imamla beraber yaparsa bu kişinin daha sonra secde etmesine gerek yok. İn edreke ma'hu er-ruku'a. Yani imam diyelim arkadaşlar sabah namazının birinci rekatında secde ayetini okudu. Bu arkadaş dışarıdan geldi. İmam secdeye gitti. Secdeden kalktı. Kıyamda kıraata devam ederken bu kişi imama uysa, daha sonra rüküye gitse imamla beraber ve secdesini, o rekatın secdesini imamla beraber yaparsa o duymuş olduğu tilavet secdesini, yani o kendisinde secdeyle emrolunan o secdeyi yerine getirmiş olur arkadaşlar. Ve illa, eğer o rekatta imama yetişemezse, diyelim ki sünnet namazını kıldı. Ve illa fela budde min sucudihi leha ba'de salati, eğer o rekatta imamla beraber secdeye gidemezse arkadaşlar, daha sonra namazdan sonra, namaz bittikten sonra o tilavet secdesini yapması lazım. Kema lev lem yaktedi bihi. İmama uymasaydı da aynı şekilde.
O secdeyi yapması gerekiyordu. Ve kullu secdetin, her secde ki vecebet fi salati, namazda vacip olan her secde, ve lem tuedda fiha, ve o namazda eda edilmezse la tukta ebeden. Yani namazda vacip olan secde namazda eda edilmesi lazım. Namazın dışında eda edilmez. Ve izâ telâhâ fi salati, eğer tilavet secdesini arkadaşlar namazda okursa imam, ferreke'a, rukuya giderse, ve nevaha fihi, orada da secdeye niyet ederse, evlem yenvi, veya niyet etmezse, fesecede lissalati, eğer namaz için secdeye giderse sakatet anhu, bu tilavet secdesi kendisinden sakıt olur. İzâ lem yakra ba'daha eksere min selâsi ayatin. Eğer o secde ayetinden sonra arkadaşlar üç ayetten fazla okumadıysa ve daha sonra rükuya secdeye giderse o secde o secde arkadaşlar yeterli olur. Ve fîmâ izâ qara'a selâsen, evet. Fîzâ qara'a selâsen hilafun. Üç ayet okursa burada hilaf var arkadaşlar. Yani üç ayet okuduğunda bazıları olur demiş, bazıları olmaz demiş. Demek ki üç ayetten daha az ol, olması gerekir diyenler var. Fe in qara'a eksere min selâsin, eğer üç ayetten fazla okursa arkadaşlar fela budde mine sucudi leha kasten, kasıtlı olarak arkadaşlar <clears throat> o tilavet secdesi için bir secde yapması lazım. Ve la teteedda bir rükû'i ve la bi sucudi salati, o namazda okumuş olduğu tilavet secdesini arkadaşlar rukuyla da namazın secdesiyle de eda edemez. Onun için özellikle secdeye gitmesi lazım. Velev tuliyet bil arabiyeti velev tuliyet bil arabiyeti, eğer ayet secde ayeti Arapça okunursa tecibu ala men semi'aha, Velem yefhemha, anlamasa da kişi onu işittiyse üzerine vaciptir secde. İza uhbire biha icma'an, yani anlamadı adam ama birileri dedi ki ya secde ayeti okundu derlerse icmaen o kişinin secde etmesi gerekiyor. Velev tuliyet bil farisiyeti, eğer ayet arkadaşlar, ayetin anlamı yani Farsça okunursa veya Türkçe okunursa veya Kürtçe okunursa telzemu men semi'aha, işitene lazım gelir, ve lem yefhemha, anlamasa da ide uhbire, kendisine haber verilirse den, denilirse ki kardeşim tilavet secdesi okundu denilirse secde etmesi lazım gelir. Kime göre? İnde Ebi Hanifete, İmam-ı Azam Efendimiz'e göre bu görüş. Yani tilavet secdesi yapması vaciptir. Hilafen lehuma, İmameyn'e göre arkadaşlar tilavet secdesi yapması gerekmiyor. Yani vacip değil. Zaten bir tek Hanefi mezhebinde vaciptir. Diğerlerinde sünnettir arkadaşlar. Ve la tecibu ala men lem yesma'ha. Tilavet secdesi arkadaşlar işitmeyenlerin üzerine vacip değildir. Ve in kâne fi meclisi tilaveti. Her ne kadar o ayetlerin okunduğu mecliste olsa da işitmezse kişi ona vacip değildir. Ve yekulu fiha ma yekulu fi sucudi salat salati tilavet secdesini yaparken normalde arkadaşlar namaz için secdeye gittiği zaman ne dua ediyorsa orada da aynı şeyi söyler. Huve el esahhu, esah görüş budur. Ve kîle yekulu, bir görüşe göre şöyle der. Subhane Rabbina in kâne va'du Rabbina lemef'ula. Bazılarına göre bu ayeti okur. Bu duayı okur. Vahtârehu ba'dul müteahhirin. Bazı müteahhir alimler bunu seçmişler. Ve kayyedehu ba'duhum bima izâ lem tekun fi salatil fardi. Bazıları da demişler ki farz namazında değilse bunu okuyabilir demişler. وَلَوْ كَرَّرَ تِلَاوَةَ آيَاتٍ fi meclisin vahidin. Eğer bir mecliste arkadaşlar Bir ayeti birden fazla tekrar ederse kefethu secdetun vahidetun, bir secde yeterlidir. Sevaun kânet ba'de cemi'i tilavati ev ba'de ba'diha. İsterse bütün okuyuşlardan sonra bir secde yapsın veya diyelim ki bir kere okudu, secdesini yaptı, daha sonra o ayeti on defa tekrar etti. Ee, başka secde yapmasına gerek yok arkadaşlar. Felev tebeddele el meclisu evil ayetu, eğer meclis değişirse veya ayet değişirse arkadaşlar tetekerrer tekerreretis secdetu, o zaman secdeyi de <clears throat> tekrar edecek. Yani bu odada okudu, gitti öbür odaya, gitti öbür salona ama okuyarak gidiyor. Yani meclisler değiştikçe hangi mecliste kaç kere okuduysa o mecliste arkadaşlar bir secde yapması gerekiyor. İzâ lem tekun fi salatil fardı, eğer farz namazında değilse. Evet. Evet. Felev tebeddele el meclisu evil ayetu tekerreret es secdetu dedik. Bazen arkadaşlar ekran oynuyor da e, ben de yukarıdaki ibareyi okudum. Ve tebeddülül meclisi. Peki meclisin değişmesi ne demek? Hakikiyyun bir de ve hukmiyyun. Yani gerçek manada meclis değişebilir. Bir de hükmü olarak meclis değişiyor. Hakiki manada değil. Hakiki manada bi en yentakile min mekanihi fi sahrai. Diyelim ki sahradasınız, açık alandasınız. Ev ma huve fi hukmiha, veya yani sahra hükmünde olan böyle açık havada e, kırdasınız, bayırdasınız, tarladasınız, bağ bahçedesiniz arkadaşlar. Bi selasi hutuvatin ev eksere. Diyelim ki tarladasınız arkadaşlar. Burada diyelim bir yerde oturdunuz, secde ayetini okudunuz. Ondan sonra üç adım, dört adım, beş adım attınız. Başka bir yerde okudunuz. Ee, buraya göre arkadaşlar burada meclis değişmiştir. Ee, Meclis değiştiğinden dolayı ayetin tekrarıyla, yani ayetin tekrarıyla ve artı bir de meclisin değişimiyle arkadaşlar tek bir secdeyle kurtaramazsınız. Ee, her mekanda mekanın değişimiyle orada bir secde etmeniz lazım. Ve hukmiyyun, bir de hükmü olarak mekan değişebilir. Nasıl? Bi en yeşra'a fi amelin ahara. Diyelim ki o ayeti okuyorsunuz, tekrar ediyorsunuz, bir iş yapıyorsunuz. Bi en ekele selase lukmatin. Diyelim ki yemek yerken okuyordunuz, üç lokma yediniz. Ondan sonra tekrar bir daha devam ettiniz. Ondan sonra beş lokma yediniz. Ondan sonra bir on lokma yediniz. Ha, burada arkadaşlar hükmen sanki meclis değişmiş olduğundan dolayı burada tek bir secdeyle kurtaramazsınız. Onun için o ayeti diyelim ezberliyorsanız ayeti ezberleyene kadar bir iş yapmayacaksınız ki tek secdeyle kurtarabilirsiniz. Ev şeribe selase cer'atin, veya ayeti okuyordu, üç yudum su içti arkadaşlar. Ondan sonra tekrar devam etti. Ha, burada hükmen meclis değiştiğinden dolayı tek bir secde yetmez. Ev tekelleme selase kelimatin min gayri en yekume min mekanihi, ama yani yerinden kalkmasa da arkadaşlar, kalkmaksızın diyelim üç kelime okusa, üç kelime konuşsa, e, o secde ayetini okuduğu esnada birisiyle böyle bir üç kelimelik bir kısa bir cümle kursa dahi mekan değişmiştir. E, tek secdeyle kurtaramaz. Vel ittihadu el hakikiyyu zahirun. Vel ittihadu el hakikiyyu zahirun. Evet, burada hakiki ittihat, birlik açıktır diyor. Yani o, evet. Yani vel ittihadul hakikiyyu zahirun, orası e, hakiki olan arkadaşlar ittihat. Yasin, buraya ne mana verdin sen?
Bir mana vermedim sana.
Hı, çok güzel.
Evet. Vel ittihadu el hakikiyyu zahiru. Yani arkadaşlar hakiki e, hakiki mekanın değişimi bellidir. Ama hükmü olan onu sanki örfe bağlayacak arkadaşlar, tamam mı? Vel hukmiyyu, yani hükmü olan intikalın arkadaşlar mekanın değişikliği ve huve el kainu beyne eczai ma yutlaku aleyhi mekanun vahidun urfen kel mec mescidi vel beyti vel hanuti. Ee, yani mescitteki arkadaşlar beyt, yani kendisinde yattığımız odadaki veya dükkandaki mekanın arkadaşlar, yani buraya tek bir mekan mı diyelim? İşte bu köşe bir mekandır, şu köşe bir mekandır, bu taraf bir mekandır diye bunu İbrahim Halebi Hazretleri örfe havale ediyor arkadaşlar. Örfte diyelim ki şu oda bir mekan olarak algılanırsa, biz buraya bir mekan diyebiliyorsak burada fark etmez arkadaşlar. Odanın içinde istediğin kadar dönüp dolanıp ayeti tekrar edersen tek bir secde yeterlidir. Ama mescitte diyelim ki çok büyük bir mescittir arkadaşlar. Bir ucunda birileri konuşuyor. Öbür tarafında başkaları başka bir iş yapıyor. Öbür tarafında başkası bir ibadet ediyor. Kur'an okuyor. Mekan geniş olduğundan dolayı tek bir mekan olarak kabul etmiyorsak burada kişi eğer mescidin içinde gezip dolaşırken aynı ayeti tekrar, tekrarlıyorsa o zaman tek bir secdeyle kurtaramaz arkadaşlar. Dükkanda aynı şey. Kilde dükkanda değerlendirmiş. Ve keza iza meşa <clears throat> eqalle min selasi hutuvatin fi nahvi es-sahrai. Böyle kırda, bayırda diyor arkadaşlar. E, üç adımdan daha az bir şey az yürüse de yine durum aynıdır. Diyelim iki adım yürüse. Az önce yukarıda üçe bağlamıştı arkadaşlar. Yani demek ki iki adım iki adım diyelim yürüdü veyahut da bir adım yürüdü.
Onu da örfe mi bağlayalım Yasin? Örfte aynı mekan olarak değerlendirirsek tek secde yeter. Aynı mekan olarak değerlendirmiyorsak tek secde yetmez. İzâ urife hâzâ, bu anlatılanlar anlaşıldıysa arkadaşlar, fe in vucide el ittihadu hakikaten ev hukmen, <clears throat> eğer ittihat yani mekan birliği arkadaşlar hakiki olsun ve da hükmü olsun olursa inde tekrarı ayetin kefet secdetun vahidetun, yani <clears throat> isterse mekan hakiki olsun intikal veyahut da hükmü olsun intikal, eğer aynı mekan olarak değerlendirilirse tek bir secde yeterlidir. Ve illa fela, eğer farklı farklı mekanlar olarak değerlendirilirse arkadaşlar tek bir secde yeterli olmaz. Peki. Bismillah. <clears throat> Peki. Yasin, ne kadar okuduk? Az mı okuduk? Abi oturdu.
Yok Selam, isterseniz kalabiliriz.
Tamam. Peki.